Herkese merhabalar. Ben Ahmet Korkmaz. Dağder üyesiyim, dağlıyım. Bursa'nın yerlisiyim. Çocukluğumdan beri hasta, fanatik bir Bursasporluyum. 40 yıllık özlemin bu sene son bulacağına inanıyorum. Şampiyonluk için takım, teknik heyet, yönetim ve koskoca bir şehir kenetlenmiş durumda. Bu gayretlerin, bu alın terinin boşa gitmemesini istiyorum. Medyada sık sık yer alan Bizans oyunlarının mutlaka deşifre edilmesini, Bursaspor'un bu mutlu sona ulaşmasını, Anadolu'dan da şampiyonların çıkabileceğini Türk ve dünya kamuoyuna duyurulması gerektiğini düşünüyorum. Bu hususta özellikle yerel medyanın ve tüm ulusal medyanın sporun dostluk, kardeşlik, alın teri olduğunu bilmesini istiyorum. Bursaspor eninde sonunda bu mutlu sona ulaşacaktır. Biz buna yürekten inanıyoruz. Ancak geçtiğimiz hafta oynanan derbideki hadiselerin, olayların çok iyi tahlil edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Netice itibariyle Turkcell Süper Lig'de 18 tane takım var. Bunların hepsinin bir araya gelip de bir kulübü, bir takımı ya da onun başkanını eğlendirmek için sahalarda alın teri dökmediğini, 90 dakika bazılarının gönlünü almak, bazılarını eğlendirmek için ter dökmediğini belirtmek istiyorum. Bu hadiseler çok iyi tahlil edilsin. Bursa Antalya maçındaki bir penaltı haftalarca konuşuluyorsa son oynanan derbinin yıllarca konuşulması gerektiğini ve üzerinde durulması gerektiğini düşünüyorum. Ve bir kez daha şunu canı gönülden söylüyorum ki Bursaspor 40 yıllık hasretini sona erdirecektir. İnşallah Şampiyonlar Ligi'nde biz Bursa'da Real Madrid'i, Barcelona'yı, Chelsea'yi, Manchester'ı göreceğiz. Şehir olarak buna hazırlanıyoruz, psikolojik olarak buna hazırlanıyoruz. Bu mutlu sona ulaşmamızı hiç kimse engelleyemeyecektir. Bizans oyunları Bursa'ya sökmeyecektir. Teşekkür ediyorum.
En büyük Bursaspor, Bursa Şampiyonlar Ligi'ne başarılar diliyorum. Bursaspor'un bu başarısı Bursa'yı büyük kalpten etkiledi. Bursaspor'a canımız feda. İnşallah bu sene Galatasaray'ı yenip şampiyon oluruz. Ve bu liderliğimizi devam ettiririz. Ben de top oynuyorum. İnşallah ben de futbolcu olup Bursaspor'da oynarım. Herkese başarılar diyorum. Futbolculara, başkana, Bursaspor inşallah bundan sonra da başarılarını devam ettirir.
Bursaspor fevkalade güzel.
Temel bir takım. Liderliğini bekliyoruz ve olacaktır. 100 yılda ancak ve ancak bu şampiyonluğu yakalamamız Bursa için çok büyük bir hareket olacaktır. Bursaspor'u seviyoruz. İdarecilerine, halkına teşekkür ederiz.
İşte yıllar yılı oğluma diyordum. Oğlum ben öldüğüm zaman eğer Bursa şampiyon olursa yeşilbeyaz bayrağı getir, benim üzerime ört. Çünkü ben göremem oğlum diyordum. Göremem yani. Ama çok şükür yani bu sene yaşıyorum. O sene bu sene İnşallah şampiyon olacağız. Sadece benim gibi değil, benim yaştakilerin herkesin dileği yerine gelecek. Bence bu sene o sene yani. Mutlaka mutlaka İstanbul 3 büyükleri şeyini yıkacağız yani. Değil mi buraya kadar geldik? Değil mi geldik buraya kadar? Bundan sonrası şu Galatasaray maçını bir geçtik mi? Ki geçeceğiz yani, inanıyorum yani canı gönülden. O hakeme rağmen İstanbul Belediyesi maçının şeyine hakeme rağmen yeneceğiz. Hakemi de yeneceğiz, onları da yeneceğiz. En büyük Bursa. Başka bir dileğim yok.
Öncelikle herkese merhabalar diyorum. Öncelikle Bursaspor TV'ye bizlerin sesimizi bir yerlerde duyuracağı için şükranlarımı sunuyorum. Bursa halkı başkanıyla, yönetimiyle, futbolcularıyla, Ertuğrul Sağlam'ıyla, taraftarıyla birlik oldu. Bu sene inşallah o sene diyoruz. Şampiyon olacağımıza canı gönülden inanıyoruz. Bütün Bursa halkı buna inandı. Bütün Bursa'da bugünden sonra üç büyükleri tutma devri bitmiştir. Sadece Bursaspor vardır. Bir nesil Bursasporlu olarak büyüyecektir. Bunun için Ertuğrul Sağlam başta olmak üzere bütün yönetime saygılarımı sunuyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Ya, Bursaspor'la ilgili Bursaspor'u çok seviyorum. Gördüğünüz gibi yani maçlarına falan gidiyorum düzenli olarak. Ama size başka bir şey ne anlat? Bursaspor, ya ben konuşamıyorum ya. Nasıl yani? Başarılı bir takım. Bu sene şampiyonuz diyorum. Yani kesinlikle kaçışı yok. İstanbul korksun diyorum.
Şimdi burada bulunmamın sebebi Bursaspor taraftarı olarak bazı şeyleri söylemek istiyorum. Şimdi Bursaspor tarihinde ilkleri gerçekleşmek üzere. Fakat bunu Türkiye'de şampiyonluğunu kimse istemediğinden dolayı kınıyorum. Ben aslında Samsunluyum. Adım Hicabi Ündücü.
Şu anda biz ligde bir yarış gibi, yani düşünün ki bir araba oto yarışı, Mercedes, BMW ve Renault. Biz Renault olarak şu anda yarışmak üzereyiz. Fakat önemli olan arabanın kalitesi değil, içindeki kaptanıdır. Kaptan sürücümüz de şu anda Ertuğrul Sağlam olduğundan dolayı her şeyle ona güveniyor ve onu destekliyorum. Daha önce kendisini de Samsun'dan çok iyi tanıyorum. Samsunlu olduğum için, esnaf olduğum için onunla Samsun'dan da görüşmüşlüğümüz vardır. Çok dürüst ve efendi bir kişiliğe sahip olduğundan dolayı en güzel şampiyonluğun ona hediye olmasını, geleceğinde başarılı bir teknik direktör olması için Bursa olarak Türkiye onu desteklemesini istiyorum. Şu anda ilkleri başarmasını ve arkası ve önünün çok büyük açılmasını istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Öncelikle Bursa TV çalışanlarına çok iyi çalışmalar diyorum ben. Camia gerçekten kilitlenmiş şampiyonluğa. Ben Bursaspor'a gerçekten yürekten inanıyorum. Şampiyon olacaktır. Tüm Bursa buna inanmıştır, kenetlenmiştir. Ben bütün futbolcu kardeşlerime gerçekten tebrik ediyorum. Ben de yıllarımı verdim. Bundan sonra artık Avrupa'da şampiyonluğa oynayacağız artık. Tek inancımız Bursaspor. Adam gibi adam, Ertuğrul Sağlam.
Fatih Çelik, bu hafta inşallah Bursaspor galip gelerek şampiyonluğu bir adım daha önde olarak Bursa halkını ve kamuoyunu sevindirecek inşallah. Umarız pazar günü Bursaspor galip gelir ve bir adım daha şampiyonluğa önde devam ederiz. İnşallah diyelim.
Bu sene Bursaspor inşallah şampiyon olacak. Buna tüm kalbimizle inanıyoruz. Ve bunu Bursa halkına armağan ediyoruz.
Adım Borahan, soyadım Dersçi. Bursaspor'a şampiyonlukta çok başarılar diliyorum.
Bursaspor'un şampiyon olmasını istiyorum. Helal olsun Yeşil Bursa'ya.